Kanalıma ve yeni videoma hepiniz. Kanalıma ve videoma. Ya lütfen biri bana şunu söyleyebilir mi? <laughs> Ya şu giriş cümlesi beni çok yoruyor. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yaptıklarımızı söyleyemiyorum çünkü Çağatay Bey izin vermiyor. <laughs> Ya acaba Çağatay'cığım iznin var mı anne, konuşabilir mi? Uyutmaya çalıştım ama bir türlü uyumadı arkadaşlar. <laughs> O yüzden kusura bakmayın, sesi biraz fazla gelebilir. Lise ikiden beri uğraştığım en büyük problemlerden bir tanesi şu sivilceydi. Yani e, gerçek anlamda beni çok yordu ya. İstiklal Marşı okunuyor bir ara. Biz böyle sıraya girdik. Arkamda da bir kız arkadaşım var. Uzun zamandır da kızı tanıyorum ve kızın yüzünde o kadar sivilce vardı ki anlatamam size. Şöyle buradan aşağıya boynuna kadar sivilce vardı arkadaşlar. Ben hatta kızı görünce diyordum ki Allah'ım şükürler olsun, yani tamam sivilcelerim var ama yani o kadar da değil diyordum. Yani kızı görünce biz bir, bir bakıma kendimi rahatlatıyordum aslında. Ee, aradan biz bir süre geçti, böyle birkaç ay geçti. Tekrar İstiklal Marşı okunuyor. Sırada bir daha denk geldim kıza ama şöyle bir döndüm. Bir daha döndüm. Kızı tanımadım. Kızın var ya o yüzündeki sivilcelerden eser kalmamış. Bildiğin eser yok. Hiçbir şey kalmamış kızın yüzündeki sivilcelerden. Ben bu yüzden şok oldum. O kadar şaşırdım ki. Hemen işte İstiklal Marşı bitti. E, koşa koşa kızın yanına gittim. Dedim ki ya dedim yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Buyur dedi. Ya cidden yüzün için ne kullandın? Çok merak ediyorum. Benim de işte böyle böyle problemlerim var dedim. Kız da bana Roaccutane kullandığını söyledi. Uzun zamandır Roaccutane tedavisi görüyormuş. Ki bu ilaç da benim daha önceden de araştırıp kullanmak istediğim bir ilaçtı. Ama gerçekten de tereddütlüydüm bu ilacı kullan- kullanmak istediğim için. Çok sürmedi. E, koşa koşa gittim hastaneye. Tabii daha önceden de ilaç kullanmıştım ama bir işe yaramadığı için hastaneye gittim ve doktora dedim ki hani gerçekten ben bütün ilaçları kullandım ama bir işe yaramadı. O yüzden e, rica ediyorum bana bu sefer Roaccutane verin dedim. Tabii Roaccutane da öyle herkese vermiyorlar. İşte kalp hastalığın olmayacak falan filan, böbreklerde sıkıntın olmayacak. Belli başlı şartları var. Çünkü gerçekten e, ciğeri yoran bir ilaç. Yani cidden çok zararlı. O yüzden siz benim böyle söylediğime bakmayın. Gerçekten kullanmak istiyorsanız doktorunuzun önerisi olmadan asla kullanmayacağınız bir ilaç. Çünkü belli başlı testleri var ve o testleri yaptırmadan kullanamazsınız. Bir kere bu ilacı kullanmak için yağlanmanın yüzünde, yani derinin üst yüzeyinde değil de ciğerden kaynaklanması gerekiyormuş. Doktor öyle söyledi bana. Benimki de ciğerden kaynaklandığı için, ciğerlerimde yağlanma olduğu için geçmiyormuş. Bu yüzden e, Roaccutan'e başladım. altı ay kullandım. Gerçek anlamda benim için bir <laughs> mucizevi sonuçtu. Mükemmel sonuçlar aldım. Çok iyiydi. Her şey mükemmeldi ama ta ki Roaccutan'ın sonuçlarını Üzerimde görene kadar. Acayip bir şekilde cilt inceltiyor arkadaşlar. Şu yüzüm var ya, hiçbir şekilde e, kaşlarıma cımbız dahi atamıyordum. Böyle yüzümü hiçbir şekilde alamıyordum. İşte ip atamıyordum. Bıyıklarımı dahi aldığım zaman bıyıklarım, şöyle şuralarım komple derim kalkıyordu. Vücuduma ağda atamıyordum ve derim kalkıyordu maalesef. Bana bıraktığı en büyük tahribat buydu. O yüzden bunu kullanırken bunları da göz ardı etmeyin kesinlikle. Lazere gidemezsiniz mesela. Uzun bir süre lazer tedavisi, yani lazer e, ile alakalı hiçbir şey yaptıramazsınız. Ben bu e, ilacı kullandım, bitirdim. Her şey mükemmel, okey, ama tek bir sıkıntı vardı. E, ilaç yüzümde lekelenmeler yaptı ve şuralarımda çukurlar oluşturdu. Bu yüzden e, ben de yine araştırma yaptım. Yine araştırdım. Birçok e, yerden dinledim. Birçok kişinin tavsiyesini aldım, ettim. Tabii ki deneye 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 yine çözüm buldum. Bakın şu an buradaki çukurlarım yok. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu arada niye toka elimdeyse <laughs> şuradaki çukurlarım yok. Buradaki çukurlarım tamamen geçti. Bitti. Ve bunu da gerçekten de dermaroller'la yaptım. Buna borçluyum. Yani şöyle söyleyeyim, saçlarımı da toplayayım arkadaşlar. Size böyle daha detaylı göstermek istiyorum. O yüzden saçlarımı toplayıp daha faydalı videolar çekelim. Şimdi e, az önce size göstermiştim zaten dermaroller'ımı. Şu şekilde benimki. E, bir nokta sıfır milim olanlar. Ya benim için idealdi yani, şöyle söyleyeyim. E, ş-, ilk önce şöyle elinizde yapın eğer canınızın acıyacağını düşünüyorsanız. Elinizin üzerinde şöyle bir deneme yapabilirsiniz. Baktınız ki acıtmıyor çünkü şurası da hassas bir bölge. Baktınız ki acıtmıyor, bu sefer yüzünüze geçebilirsiniz. Dermaroller bana şöyle bir kutuda geldi. Ee, ben şu an açılış videosu yapmıyorum çünkü ben bunu iki ay boyunca denedim ve o şekilde size tavsiye etmek istedim. Yani denemeden size niye bir şeyi anlatayım ki? Yani aynı zamanda bu bir reklam değil arkadaşlar. Kimsenin reklamını da yapmıyorum. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Benimki bir nokta sıfır olanı, sıfır nokta beş var, sıfır yetmiş beş var, bir beş var. Yani bu sürekli büyüyor. Bu kafası için falan kullananlar da var. Hani onu da duydum ben ama kendim kafam için tabii ki de kullanmadım. Bu saç niye buradan çıktı? Neyse. İdare edin. Şimdi şöyle alıyorsunuz, tamam mı? Dezenfektanınız varsa ki muhakkak olmalı. Şöyle bir fıs fıs yapın. Tabii bunu ilk aldığınızda yapmanız gerekiyor. Bu içerisindeki mikroplarını öldürdükten sonra biraz kurumaya bırakın.
E, kuruduktan sonra cildinizi, ama önce cildinizi arkadaşlar böyle tertemiz yıkamanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Cildinizde böyle hiçbir makyaj, işte hiçbir şey, ya hiçbir şey olmamalı, anladınız mı? Hiçbir şey olmayacak ki bu işinize yarasın. Bu ne yapıyor? Cildinizde böyle ufak mikro delikler açıyor. O yüzden kullandığınız ürün deri altına o kadar fazla e, gidiyor ki, yani mesela diyelim ki siz bir aloe vera kullanıyorsunuz. Normalde aloe vera'nın işte e, yüzdeki, yani ne yapıyor? Cilt yenileme özelliği var değil mi? Siz bu aloe, aloe vera'yı kullandığınızda yüzünüze normal şartlarda aloe vera yüz, yüzeyin üstte kaldığı için en fazla ne kadar etki edebilir değil mi? Ama bunu kullandığınızda bu küçük açtığı mikro deliklerle e, ardından bunu sürerseniz eğer bunun e, içerisindeki e, maddeler, bunun içerisindeki yarar beş kat daha artıyor. Bu yüzden zaten biz diyoruz ki hani aloe vera'yı sürün ya da işte ne kullanmak istiyorsanız, gerçek anlamda cilt yenileyecek ürünleriniz varsa bu sadece e, onun içerisindeki maddenin etkinliğini arttırıyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bunu nasıl kullanacaksınız? Ben bir nokta sıfırını aldım. Çünkü benim için ideal. Ama şunu da söylemek istiyorum. Sakın benim gibi böyle acele edip hızlı hızlı yapıp da işte böyle işte ne, daha ne kadar çok delik şey böyle küçük e, delikler açarsam e, o kadar iyi olur diye düşünüp de yüzünüzü ilk kullanmada benim gibi tahriş etmeyin. Çünkü ben ilk kullandığımda yüzümü maalesef tahriş etmiştim. Niye şöyle bir algı varsa bende işte ne kadar çok delik olursa yüzümde o kadar çok yarar sağlarım ama öyle değilmiş. Siz yapmayın o yüzden. Bunu cildinize şu şekilde alttan üste doğru, alttan üste doğru gezdirebilirsiniz. Sonra da şu şekilde ufak ufak delikler açın. Sonra bu tarafa geçin. Bu tarafı aynı şekilde yapın. Ama arkadaşlar sakın çok abartmayın. Çünkü gerçekten yara edebiliyor. Çok abarttığınızda. Şuralar biraz hassas bölgesi, hassas bir bölge olduğu için burayı az yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle bıyık bölgesi. Bende lekelenmelerin en fazla olduğu. Neyse, ben daha önce yaptığım için ve ben bu ürünü iki ay kullandığımdan dolayı şöyle kutusuna dezenfektanı tekrar kullanıp kutusuna koyacaksınız. Ardından aloe vera'nızı kullanacaksınız. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben bu aloe vera hazır olanlarda, gratis'te satılanlar, ama ben bu iki aylık sürede bunu kullanmadım. Ben bunu hamilelik döneminde karnım için kullanıyordum. Ama şu an elimde yaprak aloe veram olmadığı için, daha doğrusu küçük oldukları için bahçemdekiler, şu an onları kullanmayacağım. Hazır olanlardan kullanacağım ama siz olabildiğince evinizde yetiştirdiğiniz kendi aloe veranızı kullanırsanız daha da çok etki edecektir. Şöyle cildinizde ufak ufak Yedirin. Biliyorsunuz ki aloe vera'nın canlandırma özelliği var ve ben o yüzden e, bunu kullandım. O kadar memnun kaldım ki anlatamam size. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle tampon hareketlerle yüzünüzde canlılığını, canlı kalsın istiyorsanız sonra tabii ki de kalanlar ziyan olmasın, elinize sürüyoruz. Size şunu söyleyeyim. iki ay boyunca her hafta e, ya da işte iki haftada bir, eğer bir kullanıyorsanız iki haftada bir yapın. Bunu yapın, ciddi anlamda bana dua edeceksiniz. Ve bunu kullandıktan sonra alta yorum yazın. Ve bunu kullanmasanız dahi başka bir ürün dahi kullanmış kullan, kullandıysanız ve memnun kaldıysanız alta yazın. Biz de deneyelim. Biz de sizin fikirlerinizden, tecrübelerinizden faydalanalım. Çünkü ben insanların tecrübelerinden faydalanmayı çok seven bir insanım. Ki bu zamana kadar da çok işime yaradı. Bu yüzden e, sizden isteğim, siz de kendi tecrübeleriniz varsa alta yoruma yazın. Biz de sizin tecrübelerinizden faydalanalım. Birbirimize güzel güzel şeyler katalım istiyorum. O zaman ne diyoruz? Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.